Bir başka alanla alakalı kuralımız da şuydu. A B C D yamuğunda arkadaşlar S bir bölgesi ve S iki bölgesinin alanları oranı. Ee, görmüş olduğunuz gibi A B F E de bir yamuk, E F C D de bir yamuk arkadaşlar. Ee, S bir için x kare eksi a kare, yani alt tabanın karesinden e, üst tabanın karesini çıkartıyoruz. S iki için ise e, yine aynı şekilde alt tabanın karesinden üst tabanın karesini çıkartıyoruz. Şimdi bu e, formülümüzün çözümünü anlatalım. Yine arkadaşlar e, yamuğun ayaklarıyla e, alakalı e, kelebek oluşturabilirsiniz. Buradan rahatlıkla, yani kelebekle ilgili birçok çözümü zaten rahatlıkla yapabiliyoruz. Ben hemen e, bu kelebeği oluşturmakla başlayacağım çözüme. İstediğiniz taraftan yapabilirsiniz bunu. Şu taraf daha açık olduğu için oraya yapacağım ben. Arkadaşlar A D'ye paralel, A D'ye paralel bir uzantı alıyorsunuz. Şöyle tam paralel oldu mu? Şöyle tam F noktasında boğum oluşması gerekiyor. E, çizimden dolayı tam denk gelmedi. E, burada arkadaşlar biliyorsunuz ki yamuğun e, alt ve üst tabanları bakın paraleldir. E, yine aynı şekilde e, bu paralelliği benim bu yeni oluşturduğum uzantılar için de geçerli. Şuraya K harfi vereceğim. Şuraya L harfi vereceğim. E, buradaki oluşan üçgenlerde bakın iç ters açılar, Z, Z kuralından bakın şuraya tek çizgi, tek çizgi, işte çift çizgi, çift çizgi şeklinde burada benzer iki üçgen olduğunu biliyoruz. Eğer B F eşittir F C verseydi o zaman ne diyecektik? Bunlar eş üçgendir diyecektik. Çünkü orantı sabiti bir gelecekti. Şimdi gelelim. E, ne dedik arkadaşlar? Kelebek benzerliği elde ettik. Şöyle yazalım. Tamam. Şimdi kelebek benzerliğinden iki üçgenin birbirine benzer olduğunu gördük. Üst ve alttaki üçgenler birbirine benzer. Ee, benzer üçgenlerin arkadaşlar açıortayları, kenar ortayları ve yükseklikleri de yine bu benzerlik e, oranını korur ve benzerdir. Yani şöyle arkadaşlar, benim bu kenarlarla alakalı, yani mesela B F eşittir F C olsaydı yükseklikleri de eşittir diyecektim. Ancak burada e, herhangi bir kenarın uzunluğu gerekiyor. Şimdi bu kenarlarla ilgili uzunlukları bulmaya çalışacağım. Şimdi bize ne vermiş ona bir bakalım. Şimdi E F uzunluğu x ise arkadaşlar e, biliyorsunuz biz ne oluşturduk? A K L D paralel kenarı oluşturduk değil mi?
Peki arkadaşlar tam e, şekil olarak paralel kenarı çiziye, çizememiş olabilirim ama e, paralel kenarda karşılıklı kenar uzunluklar, yani paralel e, kenarlar karşılıklı olarak birbirine eşittir. Mesela eğer E F x ise A K da x kadardır. Madem A K x kadarsa B C'ye ne kadar bir uzunluk kalır arkadaşlar? X eksi A kadar kalacaktır. Aynı şekilde D L'nin uzunluğu x'tir arkadaşlar. Bakın A, K, L, D paralel kenarı dedik ya. E F uzunluğu x ise D L uzunluğu da x'tir. E, D C'nin tamamı C ise arkadaşlar L C'ye ne kalacaktır? C eksi x kadar bir uzunluk kalacaktır. Yani sizin üst taban bölü alt tabandan kelebek benzerliğinden bir orantı sabiti elde etmek istediğimizde orantı sabitimizin e, arkadaşlar üst taban ve alt tabandan gelen bir uzunluk e, birimi oluştu. O da nedir? X eksi A bölü C eksi X. Bu bizim orantı sabitimiz. Yani bu orantı sabiti K F bölü F L için de geçerli, B F bölü F C için de geçerli. Şimdi aynı zamanda e, sizin benzerlik oranınız hangi diğer yardımcı elemanlar için de geçerliydi? Yükseklik, kenarortay, e, pardon şu açıortaydı. Ben şey yapmışım. Şu açıortay içinde geçerli, kenarortay içinde geçerli, yükseklik içinde geçerli. Yani ben eğer şöyle arkadaşlar uzantı aldığımda şuranın e, yüksekliği ve şuranın da bir yüksekliği vardır değil mi? Paralel iki çizgi arasında. Arkadaşlar ben şuraya H bir dersem, mesela şuraya H iki dersem, e, o zaman bu neye eşittir? X eksi bir H bir bölgesinde olduğu için bakın H bir için geçerlidir bu orantı. Aynı şekilde C eksi X de H iki için geçerlidir. Şimdi yükseklikleri bulduk arkadaşlar. Ee, bakalım şimdi alan olayına geçeceğiz yavaş yavaş. Şimdi gelelim S birin alanına. Arkadaşlar S bir bizim için nedir? Ee, aslında bir yamuğun alanıdır değil mi arkadaşlar? Ee, siz S birin alanını nasıl bulursunuz? Ee, A artı X değil mi? Alt taban e, artı üst taban. Bakın e, artık benim o kırmızı ve yeşille yazdıklarımı görmeyin. Sadece maviyi görün. S birin alanı paralel e, yamuk olarak görüyorsunuz arkadaşlar. A, B, F, E yamuğunun alanı e, bulmaya çalışıyoruz. Çünkü S bir oranın e, alanı A artı X çarpı yüksekliğimiz de nedir arkadaşlar? X eksi A değil mi? Bakın karşısındakinin katı kadardır kat. Arkadaşlar bölü S iki.
E, S ikinin alanı nasıl bulursunuz? E, X artı C çarpı yüksekliğimiz nedir arkadaşlar? C eksi X kat. Şimdi gel bunları oranla bakalım neler gelecek. K'lar gidecek arkadaşlar. Sonra devam edersek şu alttan yazmak istiyorum. Şöyle devam edeceğim. E, A artı X, X eksi A iki kare farkından ne olacaktır arkadaşlar? X kare eksi A kare bölü C artı X, C eksi X. Bu da nedir arkadaşlar? C kare eksi X kare. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda yazdığım formülü bu şekilde elde etmiş olduk. Eğer e, hazır bu kuralı yazmışken e, şöyle bir şey daha eklemek istiyorum. Eğer size şöyle nasıl yazalım? Şuradan bir bölelim. Şurayı kapatalım. Şöyle bir dipnot daha açalım arkadaşlar. S bir eşittir S iki olsaydı ne olurdu? Bir de bunu inceleyelim beraber. Şimdi eğer S bir eşittir S iki olsaydı şöyle bir kural var arkadaşlar. X'i şöyle buluyorsunuz. Ee, kök A kare kök A kare bölü, şurası yazmadı. Şöyle alta yazacağım arkadaşlar. X eşittir kök A kare artı B kare bölü ikiden bulunuyor. Şimdi burada yine aynı işlemleri yapacaktım arkadaşlar. Yani S bir eşittir S iki dediği zaman e, e, yine aynı şeyler. Yani işte kelebek oluşturacaktım, paralel kenar oluşturacaktım, yüksekliklerin x eksi a, c eksi x'in katları olduğunu söyleyecektim. Peki madem S bir S iki eşittir olsaydı diye bir soru işareti koyduk. Arkadaşlar neticede e, bu eşitlik varsa eğer e, nasıl yazmalıydık? Hemen başlıyorum. E, S bir için ne yazacaktık arkadaşlar? A artı x, yani alt taban artı üst taban çarpı e, yüksekliğimiz nedir arkadaşlar bizim için? Bu, ara, e, bu arada şurada bölü ikiler vardı. Ben onları yazmadım. Birbirini götürecek normalde. Yani S bir yamuğun alanından A artı x çarpı yükseklik bölü iki. C artı x işte yükseklik bölü iki bölü ikiler gidecek arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde A artı x alt taban artı üst taban çarpı yüksekliğimiz ne gelmişti?
E, x eksi a e, gelmişti arkadaşlar. Hatta katı, çünkü benzer eş üçgen diyemeyiz bu durumda. Bölü iki eşittir. Arkadaşlar aynı şekilde S iki için e, madem bunlar birbirine eşit, o zaman alanlar e, eşitleyebiliriz alanlarını. O zaman ne yazacağız burada? X artı e, C arkadaşlar, x artı C çarpı yükseklik ne gelmişti? C eksi x çarpı e, kat bölü iki. Şimdi bakın burada e, ben D C'ye C yazmışım. Şurası C kare olur o zaman. Onu da düzelteyim. Direkt aklımda olan şekliyle yazmışım. X eşittir kök A kare artı C kare bölü iki. Şimdi gel bunlar aynı ifadeleri götürelim beraber. Arkadaşlar K'lar gidecek, ikiler gidecek. Buradan ne elde edeceğiz? Yine iki kare farkından arkadaşlar e, x kare eksi a kare eşittir. Buradan ne elde ediyoruz? C kare eksi x kare. Arkadaşlar buradan hemen e, x kareleri aynı yere taşırsak eksi x kareyi karşı tarafa attığım zaman iki x kare eşittir a kare artı c kare, x kare eşittir a kare artı c kare bölü iki. Her iki tarafın karekökünü alırım. Arkadaşlar e, elde edeceğim ifade nedir? X eşittir a kare artı c kare bölü ikidir diyebiliriz.